Değerli öğrenci arkadaşlarım merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu Hocam. Değerli öğrencilerim, bugün sizlerle 10. sınıflar felsefe dersi 2. dönem 1. yazılı sınavıyla ilgili hazırladığımız soru ve cevaplarımızı yapacağız. İnşallah bu sorularımızla başarı göstereceksiniz ve iyi notlar alacaksınız. Tabii bu arada bu sorularımızın aynılarının çıkma garantisi yok ama bu sorularımız müfredat içinde olduğu için benzerleri gelecektir. Belki aynıları da gelecektir. Sizler öğretmeninizin ve ders kitabınızın içeriğine çalışarak, öğretmeninizin tavsiyelerine de uyarak hazırlanın. Bu sorularımız aracılığıyla da inşallah güzel notlar alacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, sorularımız değişik tarzlarda olacak. Ekranda gördüğünüz birinci sorumuzdan başlayalım. Bakın bir tablo var. Bu tabloda bazı kavramlar var. Felsefi kavramlar var. Bu kavramları noktalı yerlere yerleştirmemiz isteniyor. Diyor ki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun kavramları yerleştiriniz. Şöyle sorulara da bakın arkadaşlar. Daha sonra hemen cevaplarımızla devam edelim. Evet, bakın buraya kadar noktalı yerleri görüyorsunuz ve bu noktalı yerlere bu kavramları yerleştireceğiz. Şimdi beraber isterseniz hemen sorulara geçelim. Evet, sorularımızın cevabını yapalım. Evet, şimdi diyor ki birinci sorumuzda İslam felsefesinde felsefe kavramının eş anlamlısı olarak nokta nokta kavramı da kullanılır. Buraya hikmet kelimesini getireceğiz. Boşluk doldurmanın ilk sorusuna hikmet kavramını getiriyoruz. Evet, İslam felsefesinde felsefe kavramının eş anlamlısı olarak hikmet de kullanılır. İkinci cümlemize gelelim. Herhangi bir düşünce veya savın yani iddianın dayanaklarını ortaya koymaya ne denir? Temellendirme adı verilir. Boşluğumuza temellendirme kelimesini getiriyoruz tablomuzdan alarak arkadaşlar. Üçüncü cümlemize gelelim. Bir düşüncenin nesnesine uygunluğuna doğruluk adı verilir. Noktalı yere doğruluk kelimesini getiriyoruz. Nokta nokta varlıkları var olmaları bakımından inceleyen felsefe alanına ontoloji denir. Hemen cümlenin başına ontoloji kelimesini getiriyoruz. Epistemoloji insanın bilgisinin kapsam ve ölçütlerini inceleyen felsefe alanıdır cümlesinin başındaki noktalı yere epistemoloji getiriyoruz. Gene bir sonraki cümledeki noktalı yere etik kelimesini getirerek cümlemizi şöyle tamamlıyoruz. Etik, insan eylemlerinin değerini, iyi ve kötü problemini inceleyen felsefe alanıdır. Bu şekilde cevaplıyoruz. Bir diğer noktalı yere önerme kelimesini getiriyoruz arkadaşlar. Yanlış da olsa bir yargı bildiren cümlelere önerme adı verilir.
Bir diğer cümlemizdeki boşluk doldurmaya rasyonalizm kelimesini getiriyoruz tablomuzdan. Rasyonalizm kendisinden şüphe edilemeyecek bilgiye akılla ulaşılabileceğini savunur arkadaşlar. Ve bir diğer cümlemizdeki noktalı yere ateizm kelimesini getiriyoruz. Her türlü fizik ötesi inancı, bu arada Tanrı'nın varlığını da reddeden görüşe ateizm denir arkadaşlar. Boşluğa ateizm kelimesini getiriyoruz. Zaten bakın getirmemiz gereken kelimeleri ben kırmızıyla ne yaptım? Gösterdim. Ve bir diğer maddeye gelelim. Entüisyonizm sezgilerle iyi ve kötünün ayırt edilebileceğini savunan görüştür arkadaşlar. Burada noktalı yere entüisyonizm kelimesini getiriyoruz. Ve bir diğer boşluk doldurmaya din felsefesinin kelimesini, kelime grubunu getiriyoruz. Cümle şöyle: evrenin sonluluğu problemi din felsefesinin problemleri arasındadır. Ve noktalı yere deizm getirerek cümleyi şöyle tamamlıyoruz. Deizme göre Tanrı vardır ancak evrene müdahale etmez şeklinde cümlelerimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Birinci sorudaki tablodan hareketle bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane kelime ve kavram var. Bunları tabloya ne yapmış olduk? Yerleştirmiş olduk arkadaşlar. Bunlar sorulursa veya bunun benzeri gelirse buradan hareketle cevaplarsınız. Arkadaşlar şimdi buradaki tanımları, boşluk doldurma cümlelerini ezberlemenizi de isterim şu açıdan. Ola ki benzer soruları farklı şekilde hocamız sorabilir. Şayet sorarsa bu kavramları, cümleleri de yazarak cevaplamış olursunuz. Gelelim ikinci sorumuza arkadaşlar. İkinci sorumuzda diyor ki evrensel ahlak yasasının mümkün olmadığını, bakın mümkün olmadığını savunan düşünceleri sıralayınız. Arkadaşlar evrensel ahlak yasasının mümkün olmadığını savunan görüşler hazcılık, faydacılık, bencilcilik, anarşizm ve varoluşçuluktur. Hocamız her iki ismini de sorabilir arkadaşlar. Şayet sorarsa hazcılıkla beraber parantez içinde hedonizm, hedonizm hazcılığın bir diğer adı, faydacılık, pragmatizm, bencilcilik, ben, egoizm, anarşizm ve varoluşçulukta ise egzistansiyalizm kelimelerini parantez içinde ne yapacağız? Ekleyeceğiz arkadaşlar. Gelelim bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar çoktan seçmeli şeklinde sorularımızı da sizlere yönelteceğim. Varlığın kesin bir tanımı yapılmasa da var olanlar sınıflandırılarak ayrıma gidilebilir. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi farklı bir varlık sınıflamasına aittir? Şıklarından Ceyhan seçeneği, yani asal sayıları ne yapıyoruz? İşaretliyoruz arkadaşlar. Burada Verilen açıklamaya göre doğru cevap asal sayılardır. Dördüncü soruya bakalım. Düşüncenin tekrar kendi üzerine yönelmesine ne ad verilir? Refleksiyon arkadaşlar. Şıklar içinde refleksiyon adı verilir. Burada da şıkkımız B seçeneği, Bursa seçeneği. Bir diğer sorumuz arkadaşlar ahlak felsefesi ile ilgili. Aşağıdakilerden hangisi ahlak felsefesi kavramları arasında sayılmaz diyor. İyi, vicdan, kötü, özgürlük sayılabilir. Güzel ise sayılamaz. Güzel ne ile ilgilidir arkadaşlar? Estetik arkadaşlar. Estetik. Felsefenin estetik alanıyla ilgilidir. Güzel kavramı. Onun için burada sayılmayan kavram güzeldir. Bursa seçeneğini işaretliyoruz. Bu arada vicdanın, kötünün, özgürlüğün, iyinin ahlak felsefesiyle ilgili olduğunu da ezberlemiş olun arkadaşlar. Gelelim bir diğer soruya. Bireyin bir özelliği de kendi davranışları hakkında iyi kötü yargısında bulunmasıdır. İyi ya da kötü yaptığını düşünen birey ya iç huzuruna ya da çatışmaya düşmektedir. Kendinden bekleneni yaptığında huzurlu olurken yapmadığı durumlarda da ödevini yerine getirmemiş olmanın sıkıntısını yaşar. Bu parçada aşağıdaki kavramlardan hangisi vurgulanmıştır? Vicdan kavramı vurgulanmıştır. Burada Edirne seçeneği olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Böyle bir cümle verildiği zaman bunun vicdanla ilgili olduğunu ifade edelim. Ve yedinci sorumuza gelelim. İnsan bencil, doğuştan kendini koruma güdüsüne sahip bir varlıktır. Herkes kendi çıkarı için çalışır ve başkalarıyla çatışma halindedir. Bu yüzden nokta nokta nokta. Evet, Thomas Hobbes'a göre arkadaşlar yukarıdaki cümle nasıl tamamlanabilir? Thomas Hobbes'a göre arkadaşlar bu cümlenin tamamlanması evrensel ahlak yasası yoktur şeklinde bir tanımlamayla ne yapılabilir? Tamamlanabilir sevgili öğrenciler. Ve gelelim 8. soruya. Aşağıda ahlak felsefesine ait kavramlar verilmiştir. Bu kavramlardan hangileri bireyin davranışlarında hiçbir koşulda özgür olamayacağını vurgulamaktadır arkadaşlar? Ceyhan seçeneği fatalizm ve determinizm arkadaşlar. Bu iki grup insan birey davranışlarında hiçbir koşulda özgür olamayacağını savunur ve vurgular. Ve 9. soruya gelelim. Aşağıdakilerden hangisi bilim insanının özelliği değildir arkadaşlar? Bursa seçeneğinde verilen kavram bilim insanının özelliği değildir. Yani metafizik sorularına çözüm aramak. Bilim insanı metafizik sorulara çözüm aramaz arkadaşlar.
Bilim insanı akla ve mantığa uygun davranır, gözlem yoluyla veri toplar, merak eder ve objektif olur. Bunu biz metafizik sorularda görmeyiz. Dolayısıyla Bursa seçeneği bilim insanının özelliği değildir. Arkadaşlar 10. soruya gelelim. Benim zihnim doğuştan boş bir beyaz sayfadan başka bir şey değildir. Ben yaşadığım sürece bu beyaz sayfa yavaş yavaş kirlenecek ve zamanla dolacaktır. Görüşünü savunan felsefi akım aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir soru gelirse buna da biz empirizm diyeceğiz arkadaşlar. Bakın burada zihnin boş beyaz bir sayfa oluşu kavramı çok önemli. Bu muhakkak soruların içinde gelir. Gelirse burada arkadaşlar empirizm felsefi akımını ne yapacağız? Hemen söyleyeceğiz değerli öğrenciler. Evet, değerli öğrencilerim, 10 sorudan oluşan 10. sınıf felsefe dersi sorularıyla sizlerle beraber olduk. Boşluk doldurma sorularıyla bu 10 soruyu aşmış da kabul edilebilir. Siz çözdüğümüz bu soruları iyi hazırlanıp ezberleyerek arkadaşlar yazılıya girin. Tabii bu arada hocanızın sizleri yönlendirdiği soru tipleri, soru şekilleri de olabilir. Aynı zamanda arkadaşlar ders kitabınızdaki ölçme değerlendirme sorularını da muhakkak yapın sevgili arkadaşlar. Bu sorularla beraber de yazılıya girin. İnşallah başarı kazanacaksınız. Buna gönülden inanıyorum. Kanalımızda farklı felsefe soruları da var arkadaşlar. Yani 10. sınıfla ilgili farklı sorular da var. Kanalımızdaki oynatma listelerinde 10. sınıf yazılı sorularına tıklarsanız orada hemen sağda eğer bilgisayardan giriyorsanız sağda listeyi göreceksiniz. Cep telefonu giriyorsanız zaten oynatma listelerine kanalda tıkladığınız zaman göreceksiniz. Oradan seçerek hangi dersi istiyorsanız o dersle ilgili soruları yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve inşallah başarı gösterebilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Aşağıdan abone butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Arkadaş çevrenizde de paylaşırsanız çok memnun olurum. Kanalımıza katkı sunmak isterseniz arkadaşlar teşekkürler butonundan arzu ettiğiniz bir tutarı da bağış yapabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin.
Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.